Sena'nın Elinden pandispanya tarifi. Size çok merak edilen yumuşacık kabaran pandispanya tarifini detaylı bir şekilde anlatacağım. dört adet yumurtamızın aklarını cam bir kaba ayırıyoruz. Bu aşamada dikkat etmemiz gereken şey sarılarını içine karıştırmamak ve hem kabımızın hem de mikser uçlarımızın kuru olmasıdır. Islak olması ve sarılarının içine karışması yumurta aklarını istediğimiz kıvama getirmez. Yumurta kabuklarını çöpe atıp devam edebiliriz. Bir çimdik tuz yumurta aklarının daha iyi kıvam almasını sağladığından ilk önce tuzu döküp daha sonra kar kıvamına gelene kadar çırpmaya başlıyoruz. Bu işlem dört beş dakika kadar sürebilir. Tekrar hatırlatmalıyım ki mikser tamamen kuru olmalıdır. Kar kıvamına geldikten sonra sarılarına geçebiliriz. Sarılarının içine şeker ve yarım çay bardağı ılık sütü ekleyip karıştırmaya başlıyoruz. Karışımımız beyazımsı bir kıvam alması gerekmektedir. Onun için beş altı dakika boyunca çırpmalıyız.
beş altı dakikanın sonunda köpük köpük bir hale gelecektir. Şimdiki önemli husus kuru malzemeleri nasıl ekleyeceğimiz. Pandispanyamızın eşit oranda kabarması için un ve kabartma tozunu ayrı bir kaba alıp karıştırmamız gerekir. Ben bütün kuru malzemeleri bir kaba topladım. Bir diğer önemli husus ise nişasta. Unun içindeki gluten kekin kabarmasını önlediğinden pandispanya yapımında mısır nişastası kullanırız. Tabii eğer kakaolu yapacaksanız mısır nişastası koymanıza gerek kalmayacaktır. Kuru karışımımızı elekten geçirebiliriz. İlk başta düşük, daha sonra yüksek ayarda çırpıyoruz. Homojen bir kıvam alana kadar çırpıyoruz. Çırparken mikser yönümüz hep aynı yöne doğru olmalı. Yönünü değiştirmemeye dikkat edelim.
Homojen kıvama geldikten sonra beyazlarını ekleyebiliriz. Tahta kaşıkla azar azar ekliyoruz. Aynı yöne doğru alttan üste olacak şekilde söndürmeden karıştırıyoruz. Ben bir tık hızlı karıştırmışım, daha yavaş karıştırabilirsiniz. Tahta kaşık yemekler ve kek hamurlarının yapımı için en iyi alettir. Mümkün olduğunca demir kaşıkları kullanmamamız en idealidir. Karışım hazır olduktan sonra kelepçe kabımıza gelebiliriz. Bir pandispanya için en iyi kap kelepçedir. Kelepçenin alt kısmını yağlı kağıtla kaplıyoruz.
Kalan kısımlarını makasla kesiyoruz. Eğer yağlı kağıdınız yoksa margarinle yağlayıp tabanına hafifçe un serpebilirsiniz. Kalan kağıtlarımızı atabiliriz. Kenarlarını margarinle yağlıyorum. Hamurumu dökebilirim. Artık fırına girmeye hazır. Fırın ısımız yüz yetmiş beş derece olmalı. Sakın fırını önceden ısıtmayın. Fırının altına bir kase su koyuyorum. Su kekin daha yumuşak olmasını sağlıyor. İlk yirmi beş dakika fırının kapağını kesinlikle açmıyoruz. Kek pişerken Instagram sayfama bir göz atalım. Sayfamda pratik tarifler ve bilgileri bulabilirsiniz. Tek yapmanız gereken arama butonuna Sena Elinden yazıp takipte kalmak. Siz sayfaya göz atarken ben de neden tarifi detaylı vermek istediğimi anlatayım. Pandispanya tarifini detaylı vermek istememin sebebi birçok kişinin istediği şekilde kabarmayışından şikayet etmesi. Birçok yanlış yapıldığı için kek sönebiliyor ya da yumuşak olmayabiliyor. Bu tarifimle artık pandispanyalarınız puf puf kabarmış bir şekilde olacak. Tarifimi eklemedim fakat dilerseniz içine bir gün önceden dondurulmuş limon kabuklarını da ekleyebilirsiniz. Limon kabukları da gerçekten güzel bir lezzet katacaktır. Eğer merak ettiğiniz başka şeyler de varsa yoruma yazarsanız sevinirim. Instagram D M yolundan da sorularınızı yanıtlayabilirim.
Kek pişer pişmez fırından çıkarmayalım. Kapağını aralı şekilde bırakıp ortamın sıcaklığına alışmasını sağlayalım. Fırından çıkarttıktan sonra kalıbımızdan çıkarabiliriz. Sıcak olduğu için fazla dokunamıyorum. Soğuduktan sonra çıkarmanızı tavsiye ederim. Yağlı kağıttan çıkarıyorum. Gerçekten yumuşacık puf puf bir kıvam almış durumda. Pandispanyamızı bir gece dolapta bekletmemiz gerekiyor. Fakat o gün için lazımsa yine de üç dört saat dolapta soğuması gerekiyor. Eğer soğumadan bölerseniz keki dağılabilir. Videomu buraya kadar izlediyseniz beğenmeyi ve daha fazla tariften haberdar olmak için kanalıma abone olup zili açmayı unutmayın.